Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Allah'ın Rahim ve Rahman ismiyle başlıyorum inşallah. İslam dini sohbet, Ehl-i sünnet ve cemaat. Allahümme salli ala seyyidina sefine Muhammed salli ala sefine Muhammed. Haydar Bulut Efendi El Hanefi Han İslam sohbete başlıyorum efendim. İslam dini sohbeti el meselesi. Efendim, tabii ki Allah-u Teala dediğim gibi her şeyi yaratan Allah'tır. Sen onu faydalı kullanacaksın. İlmi de yaratan Allah. Ne gibi? İlmi de yaratan Allah'tır. Sen gibi kumarbaz da olabilirsin, kötü kötü işlerde de bulunabilirsin, kötü işlerde yapabilirsin, içki satan da olabilirsin, içki de içebilirsin. Onların hepsi yaratan Allah da denilebilir ki sen neden kötü işleri yarattın denilebilir. Neden kötü işler? Allah Teala adamı neden kötü işler yarattı? Ben hay, Haydar Efendi neden kötü işler yarattı? Diyebilir. İmtihan için. İnsan, insanoğlu sabır edecek mi? Allahu Teala'ya diyor, Allah Teala meyil edecek mi diye. Bulamayacak. Öyle diyor. Allah Teala niye yarattı insanoğlu? Sevdiğim için ve imtihan için yarattım diyor. Bak, sevdiğim için ve imtihan için yarattım diyor. O zaman Allah-u Teala bizi, yani bu iş böyle. Allah-u Teala seviyorsak eğer, Allah-u Teala seviyorsak eğer efendim, yani o zaman ne yapmalıyız efendim? Allah-u Teala kalbimizi tapması lazım. İslam'ı dünya, İslam'ı hayat. Dünyada hayır da var, Almanya'da bile Müslümanlar var, kafirler var. Fransa'da, Hollanda, Avrupa, Avrupa'da ben videoda duydum beş milyondan fazla yakın Müslüman var. Fazla da olabilir, altı milyon da olabilir Müslüman varmış. O zaman Amerika'da var, Avustralya'da var, şurada var, bu arada var. Deniliyor ki yıllar önce en çok nüfus Müslümanlarda olacak diyor. Bak bunu diyor. Ben bunu haberi, en çok nüfus Müslümanlarda olacak, lider ülke olacak. Yani İslamiyet'te akım var. Ama Orta Doğu'da, Orta, Orta Doğu siyasete fazla girmeyeyim de. Orta Doğu'da işte, işte Müslümanlar bak, çünkü orada pet, petrol olduğu için de bana göre değil. Bak bana göre petrol olduğu için de petrol olsa Amerika'daki Amerika'daki Yahudiler, Amerika'daki Yahudiler, Müslümanlar ne yapacak? Parası mı yok sanki? Adamlar para için olabilir de Büyük İsrail için fazla siyasete girmeye gerek yok mu? Siyasete girmek için Büyük İsrail için. Büyük İsrail için.
Alm- orada savaş basın bitse Türkiye o zaman ortada büyük İsrail kurmuş. Burada savaş başlar. Almanlar da bak ben Nazi değilim, Hitler değilim. Vallahi diyeyim, Ersin ve Cematim, Geylani'yim, Rabbani'yim, Mevlid Safisiyim, Mahmut Efendi Safisiyim, Kıbrısi Safisiyim, Geylani Safisiyim, Muhammed Rabbani. Burada Yahudiler yakarlar belki Türkleri, Müslümanları da gönderirler belki Müslümanları da öldürürler bakın. Ben de Almanya'da yaşıyorum bakın. Savaş burada başladı. Ama başlar, başlar mı? Bana göre de başlar. Orada bitecek, burada başlayacak. Bu ne olur bakın. Enzibillah. Yahudiler benim tuttuğum değil ama biz nasıl Yahudiler peygamber katilidir. Bu üçü beşi yok. Bu iş böyle kardeşim. Yahudiler peygamber katilidir. Bu iş böyle. Ben de Almanya'da yaşıyorum. Ben de Almanya'da. Türkiye onun için gitti. Kaçtım gittim ben. Kaçtım ya. Gittim geldim gittim geldim. iki yüz sefer kaçtım onun için. Yani öyle oldu. Bu ya savaş baş. Buna A'sı B'si yok. Bir gün Almanya tutacak bu. Ve Almanya Başbakanı diktatör gelecek. Kim olursa eşlerini kim olursa lider gelecek. Savaşı başladı. Bu iş böyle. Yani buna A'sı B'si yok. Fazlası küçüğü yok. Onun için yani, onun için yani, onun için illaki İslam'a hayat şart. Diye, dene, denile, denilebilir ki bak. Denile, bir de şu var. Denil, denilebilir ki İslam'a hayatı ben, ben namaz kılmak istiyorum efendim. Ben oruç tutmak istiyorum efendim. Zikir çekmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim okumak istiyorum. Yapamıyorum ama deniliyorsa efendim. O zaman o zaman ortamına dikkat et. Ortamına dikkat et. Allah namaz, beş vakit namazın bir vaktini bile, farzın bir vaktini bile kılma. Allah senin belanı vermiştir. Sen ne diyorsun ya? Allah senin belanı vermiştir. Oruç tutma, zekat verme, hacı gitme, Allah senin belanı vermiştir. Allah'a yönelik Allah senin belanı vermiştir. Bu iş böyle. Cehennemde yanacaksın be kardeşim. Allah sana belanı vermişti işte. Bak bu iş böyle. Sen, sen, sen istersen dünyanın en zengin Allah senin belanı. Allah, Allah diyor ki ben diyor, bak kafirler Müslümanlardan daha zengin bu, bu ortamda. Suudi Arabistan'da pe, petrol olluk olluk akıyor. Musul'da, Kerkük'te, Doğu'da akıyor. Türkiye'de gaz bul elhamdülillah. Türkiye'de yerleşir elhamdülillah. Türkiye'ye Allah daha iyi günler versin. Devletin bile Erdoğan Bey'den ben razıyım. İyi yönetiyor. Ama bakın kafirler daha zengin.
Onlar Allah-u Teala öyle imtihan ediyor. On, Allah-u Teala diyor ki dünyayı ben kafirlere verdim, Müslümanları da ahirete ver. Müslümanları da ahirete verdim diyor. Bak, kafirler dünyaya verdim, ahirette Müslümanlara verdim. Müslüm, bir Müslüman illaki fakirlik çeker. Ben bunu yani ilmimden diyorum. Bir Müslüman illaki fakirlik çeker. Zengin olma fakirlik çeker. Bir Müslümanın, bir Müslüman illaki hakirlik, hakirlik çeker. Fakirlik çeker. Bu iş böyle. Fosma oldum yerine ben dörtlük dörtlük şöyle bu, bu işte sevgi. Müslüman da onun hastalığı olacaktı, fakir olacaktı, şunu bunu olacaktı illaki. Olacaktı. Yoksa ondan, ondan imanla şüphe etmek lazım. Yani bu iş. Dört dörtlük bir Müslüman, dört, sağ, her şey dört dörtlük olan bir Müslüman. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi diyor, imanında şüphe etmek lazım önce billah diyor. Yani onun için yani İslam'a hayat lazımdır. Kur'an sünnete uygun hayat lazımdır. Ben yine diyorum bakalım. Ben yine sen fa fazla yapma. Fazla bir, bir tanesi yapma. Sapık olursun, bir tanesini yapma. Allah belanı vermiştir. Allah fa, bak. Allah belanı fazlayın bir tane namazın bir tanesini bile kılma Allah belanı vermiştir. Allah ses Allah senin seslere götürmüş belanı vermiştir. Yani cehennemde yanacak. Allah diyor ki ben diyor dünyada diyor kullarımı bıraktım diyor peşini diyor. Ah, onları ahirete, ahirete, ahirete bıraktım diyor. Kafir, kafir de yani ahirette cehenneme gidecek. Müslümanlar kafirler gibi olmaz ki. Sen namazın var, orucun var, zekatın var, hacın var. Namazın var, orucun var, zekatın var, hacın var, Kur'an'ın var. Şeri... Bak, bak. İleriye de gitmek istemiyorum ama efendim. Şeriata, Timurtaş Hoca, rahmetli Timurtaş Hoca Efendi dedim. Şeriata iman etmeyen kafirdir. Şeriata iman etmeyen kafirdir. Sen geç ya. Bu iş Timurtaş Hoca Efendi diyor. O zaman ben inanmıyor muyum? İnan, sayak cübbe takıp da inan, inanmayacak halim yok ki benim. Ben de inanıyorum şeriata. Şeriat gelsin, sultanlık, padişahlık dönemi gelsin. İnşallah Osmanlı İmparatorluk gelir. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dan önce Osmanlı İmparatorluğu inşallah gelir, şeriat-ı Muhammediye'de inşallah gelir. Ben bunu istiyorum yani. Benim bir tane Amerika'da, Pakistan'da arkadaşım vardı efendim. İnternet, Facebook'tan konuşuyorduk. Face'ten, Facebook'tan benim var.
Konuşuyordu. Adam dedi ki Erdoğan nasıl dedi. Ben e, dedim ki iyi birisi dedim. O dedi ki İngilizce konuşuyor. Dedi ki Ben sevmiyorum İngilizce dedi bana. Yazıyor yazısı yok. İbi sevmiyorum ben dedi. Niye dedim? Çünkü ben dedi padişahlık döneminin gelmesini istiyorum dedi. Padişahlık döneminin. Aa, sa, vezirler, satrancımlar, şu insan o zaman. İnşallah gelir. İnşallah gelir yani. Ben bir şey demiyorum yani. Allah-u Teala devletimize, milletimize yardım etsin. Dua ederim. Su, bakın Suriye'deki ölenlerin hepsi kardeşimizdir. Bosna'da ölenler hepsi kardeşim. Çeçenistan'da ölenler, Afganistan'daki ölenler hepsi kardeşim. Suriye'ye dua ederim inşallah.